Şeklinde dersleri anlatacağım. Çok da sıkmak istemiyorum açıkçası size. Evet, ilk konumuza geçelim. Sayısal mantık arkadaşlar. Evet. Sayısal mantık devrelerinden bahsettiğimiz zaman aklımıza ilk gelen şey sayı sistemleridir. Yani bilgisayarda biz verileri nasıl saklıyoruz? İkilik sayı sistemi şeklinde. Yani 1 ve 0'lar kullanarak saklıyoruz arkadaşlar. Genelde bilgisayarda kullandığım sayı sistemleri 2 ya da 2'nin katı olan sayı sistemleridir. Bunun dışında bize neye ihtiyacımız var? Temel mantık kapılarına ihtiyacımız var. Bunları bir hatırlatacağım. Ardından Boole cebri ve De Morgan teoremi var. Bundan sonra Karnaugh haritaları, toplayıcılar, işte flip-flop diye ifade ettiğimiz yazbozlar, sayıcılar ve yazaçlar gibi konular mevcut. Sayıcılar ve yazaçlar konularını görmemiş olabilirsiniz belki sayısal tasarım dersinde. Ben bu ders içerisinde bölüm 4'te, kitapta da bölüm 4 olarak geçer. Bölüm 4'te yazaç aktarım ve mikro işlemler diye bir bölüm var arkadaşlar. O bölüm kapsamında sizlere aktaracağım zaten. Evet, ilk konumuz sayısal tasarım özetindeki sayı sistemleri. Tahmin edebileceğiniz gibi bilgisayarda kullandığımız en basit ve anlamlı sayı sistemi ikilik sayı sistemi arkadaşlar. Onluk, 16'lık ve ikilik sayı sistemlerinin bulunduğu bir tabloyu bakın sağ tarafta sizlere göstermiş durumdayım. Yani şu tarafta bir tablomuz var. Ben bir taraftan da işaretlemeler yaparım şeyin üstünde, bu çalışmalar üstünde bilginiz olsun. Kapatalım. Evet, şöyle küçülteyim. Evet, sayı sistemlerinden bahsettiğimiz zaman arkadaşlar burada biz dönüşümleri de yapmamız gerekiyor. Bundan da bahsedelim. Eğer ikilik bir sayı sisteminden bahsediyorsanız saklayabileceğiniz veri miktarı nedir? 2'dir değil mi? Yani 0 değeri ya da 1 değerini saklayabilirsiniz. Üçlük sayı sisteminde bu değer 3'tür. 0, 1 ve 2'dir. Yani 3. 3'ün altındaki rakamları kullanabiliyoruz. 8'lik sayı sisteminde 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde ifade edilecektir. 16'lık sayı sisteminde ise 16 tane neye ihtiyacımız var bizim? Rakama ihtiyacımız var. Bunlar 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ardından A, B, C, D, E ve F olarak ifade ediliyor. A'nın değeri 10, B'nin değeri 11, C'nin değeri 12, D'nin 13, E'nin 14, F'nin ise 15 olarak ifade edilebilir desimal sistemde. Bunların ikilik karşılıklarına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar 0'ın değeri 0, 0, 0 yani 0, 1'in değeri 0, 0, 1, 2'nin değeri 0, 0, 1, 0, 3'ün değeri 0, 0, 1, 1 şeklinde ifade edilebiliyor.
16'lık sistemdeki karşılıkları da bu şekilde. Şurada onluk karşılığını vermişiz. Bunu isterseniz şöyle değiştirebiliriz. Yani A, B, C, D, E ve F şeklinde de değiştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi sayı sistemlerinden bahsederken bir de sayı sistemlerinin birbirine dönüştürülmesi ifadesi var. Bir sayı sistemindeki sayıyı herhangi bir taban değerine dönüştürürken şu formülü kullanıyoruz. Burada S sayıyı ifade ediyor. R ise dönüştürmek istediğimiz sayıyı dönüştürmek istediğimiz taban değerini, yani taban değerini ifade ediyor. Yani ne demek? Mesela onluk sistemden 2'ye döndürüyorsanız işte 717 sayısını mesela ikilik tabana çeviriyorsunuz. 17 sayısının ikilik tabandaki değeri 17 eşittir katsayı çarpı 2 üzeri R taban oluyor burada. 2 üzeri n neyse. Bu şekilde açılım şeklinde ifade edebiliyorsunuz. Yani buradaki R değeri taban değeri, D değeri ise o tabandaki basamak değeri olarak ifade ediliyor. Yani R tabanının n'inci basamağı, n'inci basamaktaki katsayı. N-1. Basamaktaki katsayısı 2 üzeri ya da R üzeri taban üzeri n-1. Basamaktaki değer şeklinde açabiliyorsunuz. Yani genel formülü bu arkadaşlar. Birazdan bununla alakalı bir örnek yapacağım. Formül belki kafanızı karıştırabilir. Kesirli sayıları ifade etmek için ise buradaki yapı biraz daha farklı. Buradaki yapı da D üzeri 0 R0, yani birinci basamak, daha doğrusu sıfırıncı basamak değil mi? Sıfırıncı basamak ve taban değeri R üzeri 0 dediğimizde 1 oluyor biliyorsunuz. Zaten katsayıyı alıyoruz. Artı D üzeri eksi 1, R üzeri eksi 1, D üzeri eksi 2, R üzeri eksi 2. Bakın burada kesire döndü. Yani 1 bölü R, 1 bölü R kare, 1 bölü R küp şeklinde ifade edilmektedir. Burada D max değeri, yani D'nin maksimum değeri R eksi 1 oluyor. Yani bu formüle göre. Çünkü basamak değerinden bir eksik olmak durumundadır arkadaşlar katsayılar. Evet, onluk tabandaki bir sayıyı ikilik tabana dönüştürelim. Örneğin 23 sayısını ele alalım. 23 sayısını ikilik tabandaki bir değere dönüştürdüğümüzde arkadaşlar nasıl olacaktır? 23'ü sırasıyla 2'ye bölüyoruz. 23 bölü 2 11, 1 kaldı. İşte 23, 11 bölü 2 5, 1 kaldı. 5 bölü 2 2, 1 kaldı. 2 bölü 2 1, 0, bölüm 1, 0 kaldı. Daha sonra sondan başa doğru sevgili arkadaşlar sayı yazıyoruz. 1, 0, 1, 1, 1. Bakın burada da o şekilde yazmışız. 1, 0, 1, 1, 1. 23 sayısının ikilik tabandaki karşılığı demek ki buymuş arkadaşlar. Dilerseniz bu sayıyı Hemen şurada tekrar bir çözümleyeyim ben size. Dilerseniz bu sayıyı tekrar bir çözümleyelim. Yani şöyle de yazabiliriz. 23 değeri eşittir deyip şu şekilde yazabilirim. Şimdi katsayım ne? 1. Tabanım ne? 0, 1, 2, 3, 4. Yani 2 üzeri 4. 1 yıldız 2 üzeri 4. Artı diğer katsayım ne? 0. 0 olduğu için bunu yazmama gerek yok. 0 yıldız ya da yazalım 2 üzeri 3. Bakın 2 üzeri 3 yazdım ama katsayısı yani o basamak değeri 0 olduğu için zaten gidecek burası. Artı 1 yıldız 2 üzeri 2 artı 1 yıldız 2 üzeri 1 artı 1 yıldız 2 üzeri 0 ile ifade ediliyor. Yani yukarıdaki denkleme karşılık geliyor. Bunu da daraltırsak 23 değeri eşittir 2 üzeri 4 ki onun karşılığı nedir arkadaşlar? 2 üzeri 4 16. 16 artı şuraya bakalım. 0 çarpı 2 üzeri 3 0. 1 çarpı 2 üzeri 2 4 değeridir. 4 artı şuradan ne geliyor arkadaşlar? 2 değeri geliyor. 2 şuradan da 2 üzeri 0 1 olduğu için 1 değeri gelecektir. Yani topladığınız zaman 16, 20, 22, 23 değerini bulacaksınız arkadaşlar. Tam olarak şurada yani bir önceki slaytta anlattığımız formülü birebir uyguladım sevgili arkadaşlar burada. Sanırım lobide bir iki kişi var. Onları hemen kabul edeyim. Evet. Herhangi bir sayı tabanını başka bir sayı tabanına çevirirken bölme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bölme işlemini gerçekleştirdikten sonra sayının kalan ve bölüm değerlerini sondan başa doğru yazdığımızda sayının değerini elde edebiliyoruz arkadaşlar. İkilik sayıyı onluğa çevirirken ne yapacağız? Burada o yine aynı mekanik, çok basit bir şekilde hemen üzerine yazıyorsunuz. Ona da bir örnek yapalım isterseniz. O da kolay bir şekilde elde edilebiliyor. Mesela şöyle bir sayımız olsun. 1, 0, 1 sayımız olsun. Bu ikilik tabanda bir değer. İkilik tabanda bir değerimiz olsun. Bu ikilik tabandaki değerimizi sevgili arkadaşlar onluk tabandaki karşılığı nedir? Mesela böyle bir soru geldi karşımıza. Çok basit olarak. Onluk tabandaki değeri nedir? Bunu yapmak için sevgili arkadaşlar şunu yapıyorsunuz. Hemen şu basamak değerlerine bakıyorum. Nedir bunlar? 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2. O zaman şöyle yazabilirim sayıyı.
2 üzeri 2 çarpı 1 artı 0 olduğu için 2 üzeri 1'i yazmıyorum. 2 üzeri 0 değerini yazıyorum. O değerlerde arkadaşlar 4 artı 1 o da eşittir 5 değeridir. Yani sonucumuz 1, 0, 1, 2 tabanındaki değerimiz 5 desimal olarak 5 sayısına karşılık gelmektedir arkadaşlar. Bu şekilde açabilirsiniz. Yani formül, şurada vermiş olduğumuz formül her iki sayı tabanı içinde çalışmaktadır. Evet, devam edelim. Burada mesela bir de kesirli sayı verilmiş. Kesirli sayılarda durum biraz daha farklı. Mesela 10 tabanında 41 nokta, Türkçe'de virgüldür bunun ayrıca ama İngilizce ya da diğer dillerde noktadır bu. Burada nokta ondalık ayrıcı olarak verilmiş, onu söyleyeyim. 41,68.75 onluk tabanındaki sayıyı ikilik sisteme çevirmemizi isteniyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmak için sevgili arkadaşlar tam kısmını ve ondalıklı kısmını ayrı ayrı, bakın tam kısmı ve ondalıklı kısmı ayrı ayrı ele almamız lazım. İlk önce sayıyı ikiye böldüm. İlk önce ele aldığım kısım tam kısım. Tam kısmı ikilik tabanı çevirirken yine bölme işlemi yapıyorum. Nasıl yapıyorum bunu? 41'i 2'ye bölüyorum. 20 kaldı. Kalan kaç? 1. 20'yi 2'ye böldüm. 10. Kalan var mı? Yok. 0. 10'u 2'ye böldüm. 5. Kalan var mı? 0. 5'i 2'ye böldüm. 2. Kalan 1. 2'yi 2'ye böldüm. 1. Kalan 0. 1 2'ye bölünmeyeceği için onu yazmamıza gerek yok. Yani 1 olarak kalacaktır bu. Evet, buradan sayı ters yazdığımızda 1, 0, 1, 0, 0, 1 olarak 41'in karşılığını bulursunuz arkadaşlar. Yani 41 sayısının buradaki karşılığı, 41 rakamının karşılığı ikilik sayı tabanında 1, 0, 1, 0, 0, 1 olarak ifade edilebilir. Şöyle büyüteyim bunu da. İkilik sayı tabanındaki karşılığı budur arkadaşlar. Sayıyı ne yapacağız? Yukarıya doğru şöyle hesaplayacağız. Tamam. Bunu unutmayın. Yani hesaplama işlemi, sayı yazma işlemi sondan başa doğru olacak. Bunu unutmuyoruz. Şimdi geldim ondalıklı kısma. Yani tam kısmını hallettik. Tam kısmı kolay. Ondalıklı kısmı nasıl yapacağız? Ondalıklı kısım neydi? Ondalıklı kısım 0,685 değeri arkadaşlar. 0,685 değeri. Bakın burada bunu yazmışız. 0, yani kesirli kısım, ondalıklı kısmı nasıl yapacağız? Ona bir bakacağız. Bir soru varsa hemen burada alayım. Ondalıklı kısma geçmeden. Bir sorunuz var mı arkadaşlar?
Şu anda bir soru görünmüyor. Evet, devam ediyorum. Kesirli kısmı yapalım. Kesirli kısımda bölmenin tam tersi olan çarpma işlemini gerçekleştiriyorum ve ondalıklı kısım kaybolana dek, bakın ondalıklı kısım kaybolana dek bu işlemi devam ettiriyorum. Şimdi aldım. Kesirli kısım neydi? 0.6875. Şimdi bu değeri 2 ile çarptığım zaman 1.375 değerini bulurum arkadaşlar. 1.375 değerinde tam kısım nedir? 1'dir. Tam kısmı alırım. Ondalıklı kısmı tekrar çarpma işlemine tabi tutarım. Yani burada tam kısım ne? 1. 1'i alıyorum arkadaşlar. Yani şu 1 değerini şurada göstereyim. Şurada 1 değerini alıyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle bir ok alalım. Şu 1 değerini buraya aktardım. Ondalıklı kısmı ise, yani şuradaki kısmı ise, buradaki kısmı ise 0.75 kısmını ise tekrar işleme tabi tutmak için şuraya getirdim. Şimdi 0.75 değerini tekrar 2 ile çarpıyorum arkadaşlar. 0.375 değerini 2 ile çarptığımda 0.75 değerini buluyorum. Tam kısım nedir? 0'dır. Tam kısmı aldım. Kenara koydum. Ondalıklı kısmı işleme tabi tutacağım. Çünkü ondalık kaybolana kadar bu işlemi devam ettirmem gerekiyor. 0.75 değerini tekrar 2 ile çarptığımda bu sefer 1.5 değeri buldum. 1.5 değerinde bir tam kısım olduğu için tam sayıyı ayırdım. 0.5 değerini işleme tabi tuttum. 2 ile çarptığımda 1 değerini buldum. Ve burada bakın şurada görmüş olduğunuz şekilde artık şey kalmadı. Ondalıklı bir kısım kalmadı. Yani şurada bir ondalıklı kısım kalmadı arkadaşlar. Şöyle çizelim. Burada ondalıklı kısım kalmadıysa arkadaşlar artık işlemin sonuna geldiğimizi ifade ediyor. İşlemin sonuna geldiğimizde sevgili arkadaşlar, işlem sonuna geldiğimizde bu sefer tam tersi şekilde, yani şeyi yazarken ne derler ona, ondalıklı kısmı yazarken tam tersi şekilde, biliyorsunuz tersten başa doğru gidiyorduk tam kısımda. Ondalıklı kısımda ise ilk bulduğumuz tam sayıdan aşağıya doğru olacak şekilde sevgili arkadaşlar şöyle sayımızı yazıyoruz. Peki ne bulacağız burada? Burada şunu bulacağız. 1, 0, 1, 1 değerini bulacağız. Yani 0.6875 değerinin ikilik sayı sistemindeki karşılığı 1, 0, 1, 1'dir. Peki bunu nasıl yazıyoruz? 41.6875 değeri eşittir 1, 0, 1, 0, 0, 1.1011 ikilik sayı tabandaki değerine karşılık gelir arkadaşlar. Tamam. Bunu da bu şekilde ifade edelim. Şimdi bunu nasıl hesaplayacağız? Mesela tam tersini yapmak istersek nasıl yapacağız?
Onu da isterseniz bir sonraki derste tartışalım. Çünkü saat buçuk olmuş. Dersi burada bitirelim. Bir 5 dakika sonra ikinci dersimizde kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Soru var mı? Kısaca hemen varsa soru alayım. Yoksa sunumu burada sonlandırayım. Tamam arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşçakalın.